Büyükçekmece'ye hoş geldiniz. Yemyeşil bir çevreye, masmavi bir denize, göz kamaştıran tarihe, yaz kış keyif veren bir atmosfere. Sadece şehir planlaması, çevresi ve altyapısıyla değil, kültür ve sanatıyla da örnek bir dünya kentine hoş geldiniz. Uluslararası festivaliyle, sanatı sevgiyle, kültürleri dostlukla buluşturan şehre, dünyanın en iyi festivaline ev sahipliği yapan Büyükçekmece'ye hoş geldiniz. Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali. Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali ile tam 11 yıldır dünyaya dostluk, hoşgörü, sevgi ve barış mesajları veriyor. Tüm dünyadan dostları bir araya getiren bu festivalle Büyükçekmece başarılarına bir yenisini kattı. Türkiye'nin SIOF üyesi ilk ve A kategorisindeki tek festivali olan Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali 2011 yılında SIOF tarafından dünyanın en iyi festivali seçildi. Böylece Büyükçekmece, kültür ve sanatta da bir dünya kenti olduğunu tescilledi. Bu başarıda festivali SIOF üyesi yaparak Türkiye'de bir ilki gerçekleştiren, festivali en iyilerin sınıfına sokarak Büyükçekmece'yi markalaştıran Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün'ün imzası bulunuyor. Dünyanın en iyi festivali bu yılda dünyanın tüm renklerini ve seslerini kucaklamaya hazırlanıyor. Büyükçekmece Belediyesi'nin Folklor Kurumu'yla birlikte organize ettiği ve ilki 2000 yılında gerçekleştirilen festival, Büyükçekmecelilere ve İstanbullulara güzel ve eğlenceli günler yaşatmanın yanı sıra yenilikler ve farklılıklar sunuyor, kendi kültürümüzü ve yabancı kültürleri tanıtıyor. Küreselleşen dünyada ülkemizin ve insanımızın daha iyi tanınmasına katkıda bulunuyor. Sevgi, dostluk ve barışın tüm renklerini Büyükçekmece'de buluşturuyor. Dünya kültürlerine köprü kurarak barışa ve dostluğa katkı sağlıyor.
Sergiler. Geleneksel el sanatlarından fotoğrafa kadar en güzel eserlerin yer aldığı sergiler, 12. festivalimizde de önemli bir yere sahip. Bu sergilerde dünyadan ve Türkiye'den binlerce sanatçının duygu, düşünce ve hayal dünyasının ürünleri, yaratıcılığı, zekası, el ve göz zevki sergileniyor. Böylece sanat ve insan sevgisi paylaşılarak çoğalıyor. Uluslararası Fotoğraf Yarışması. Festival bu yılda fotoğraf sanatına yer veriyor, düzenlenen uluslararası yarışmalarla sanatın bu dalında da ses getiren eserleri ve sanatçıları ödüllendiriyor. 2007 yılında Mimar Sinan eserleri, 2008 yılında Dünden Bugüne Köprüler, 2009 yılında Su ve Yaşam kategorilerine yer veren yarışmada, bu yılda fotoğraf sanatçılarının kadrajından hayata farklı bir gözle bakacağız. Büyükçekmece Uluslararası Heykel Sempozyumu. Sempozyuma bugüne kadar dünyanın 40 farklı ülkesinden 70 heykeltıraş katıldı. Bu yıl 10. kez düzenlenecek olan sempozyuma yine dünyanın farklı ülkelerinden tanınmış sanatçılar katılıyor. Amerika Birleşik Devletleri, İspanya, İtalya, Japonya, Tayvan ve Meksika gibi ülkelerden gelen sanatçılar eserleriyle yine Büyükçekmece'de unutulmaz izler bırakacak, her biri dostluk ve barış mesajımızı daha da pekiştirecek. Mermer ve paslanmaz çelikten heykeller yapan sanatçılarla Türkiye'de bir ilke imza atan bu sempozyum, organizasyon yapısı, içeriği ve özgün eserleriyle artık dünyaca tanınıyor. Böylesine önemli ve saygın bir sempozyuma, alanının öncüsü değerli sanatçıların her yıl katılımıyla Büyükçekmece gururla adından söz ettiriyor. Uluslararası Altın Köprü Halk Dansları Yarışması. Festivalin merakla beklenen bölümlerinden biri de Uluslararası Altın Köprü Halk Dansları Yarışması.
Bu yarışmada konuk ülke gruplarının ülkemize geldikleri günden ayrılacakları güne kadar olan davranışlarıyla sahne üzerindeki performansları uluslararası bir jüri tarafından değerlendiriliyor. Yarışmada ilk üçe giren ülkelerin yanı sıra sahneleme, performans, müzik ve giysi konularında özel ödüller veriliyor. Uluslararası Dünya Folklor Festivalleri, Geleneksel Sanatlar Konseyi SİOF'a üye olan ve en iyi festival ödülünü kazanmış olan festivalimizde, Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü'nden tüm dünyaya sevgi, dostluk ve barış mesajları gönderiliyor. Konserler ve gösteriler.
Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini
Birçok ünlü yorumcuyu muhteşem sahne performanslarıyla binlerce izleyiciyle bir araya getiren Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali bu yıl yine sevilen isimleri Büyükçekmece'de ağırlayacak. Festivalde Zuhal Olcay, Fatih Erkoç, Candan Erçetin, Volkan Konak gibi özel isimlerin yanı sıra Türk pop müziğinin sevilen seslerinden Hande Yener de yer alıyor. Ayrıca dünyanın yakından tanıdığı Vasilis Saleas da Serkan Çağrı ile birlikte konuk sanatçılarımız arasında.
Bir güneş doğuyor içimizden, sarıyor dünyayı sevgiyle. Haydi uzat elini sen de, akalım dünyanın kalbine. Aç kollarını kucakla barışı.
Amacımız müziğin evrensel gücünü katılan yabancı konuklarımızla paylaşmak, aynı zamanda halkımızın zevkli ve eğlenceli saatler geçirmesini sağlamak. Konserlerin yanı sıra kum sanatı, bale ve Latin dans gösterileri de festivale renk katacak.
Var. Büyükçekmece'de şenlik var. Haydi getir sevgini sen de. Haydi getir rengini sen de. Irmak olup taşalım.
11 yıldır Büyükçekmece'yi, İstanbul'u ve Türkiye'yi dünyanın dört bir köşesinden gelen binlerce insana tanıtan festivalimize bu yıl 42 ülkeden gelen 1000'in üzerinde sanatçı 9 gün boyunca konuğumuz olacak, yine sanat sevgiyle, kültürler dostlukla buluşacak. Sevgi birbirimize, barış hepimize.